Arkadaşlar merhaba. Öncelikle hepinize çok çok geçmiş olsun. Özellikle İstanbul'da yaşayanlara ve yakın çevresindekilere. İnşallah bu kadar böyle bir depremle, bu kadar hasarla ya da az olarak bunu atlattığımıza inanıyorum. Bu gece rahat uyumak ister misiniz? Bu gece sevdiklerinizin rahat olduğunu, bu gece huzurla uyumak için sizinle güzel bir Yaradan'ın koruma enerjisiyle kendimize bir kalkan oluşturmaya ne dersiniz? Hadi beraber gözlerimizi kapatalım ve kendimizi altın bir şeffaf yumurtanın içindeymiş gibi tüm alanımıza altın bir şeffaf bir yumurta gibi düşünün, içindesiniz. Şimdi bunu genişletin, genişletin, genişletin. Bulunduğunuz oda kadar büyüsün. Nefes alın. Nefes alınca tekrar nefesinizi verirken bunun daha da genişlediğini, bulunduğunuz mahalle kadar genişlediğini. Hadi bunun içine sevdiklerinizi koymaya başlayın. Annenizi, babanızı, eşinizi, çocuğunuzu, tüm sevdiklerinizi yavaş yavaş buraya koyun. Hadi biraz daha genişletelim. Nefes alalım ve verelim. Verdiğimiz zaman daha da genişlediğini, bulunduğunuz semt kadar, ilçe kadar büyüdüğünü, nefes alıp verdikçe nefesinizle beraber daha da büyüdüğünü, bulunduğunuz şehir kadar büyüdüğünü, daha da genişlediğini, bu altın sarısı çemberin gittikçe büyüdüğünü, bulunduğunuz, isterseniz bulunduğunuz ülke kadar büyütün, büyütün, tüm Türkiye'yi kapladığını hissedin ve görün. Tüm sevdikleriniz, evleriniz, varlıklarınız, canı gönülden bağlılıklarınızın hepsinin bunun içinde dolu olduğunu görün ve hissedin. Hadi şimdi 3 İhlas, 1 Fatiha'yı 3'er defa okuyun. 3 Nas, 3 Felak suresi ve 3 Ayetel Kürsü'yü birer defa okuyun. Ve şöyle o şeyin içinde, o altın topun içinde olduğunu üfleyin. Tüm alanınıza yayıldığını ve genişlediğini görün. Şimdi birer tane, toplamda 8 tane Ayetel Kürsü. Birinizin bir taraf sağınıza üfleyin. Bir tane okuyun, solunuza üfleyin. Bir tane üfleyin, arkanıza üfleyin. Bir tanesini önünüze üfleyin. Bir tanesi tam tepeden çakradan gelecek şekilde üfleyin. Bir tanesi ayaklarınızın altından oluşacak şekilde üfleyin. Bir tanesini içinize üfleyin. İçinizden giriyormuş gibi tepe çakranızdan girip tüm bedeninize de yayıldığını hissedin. Sonuncu 8.'yi de üflediğinizde bedeninizin dışından her yerinden sizi kapladığını hissederek okuyun. Ve artık koruma alanındasınız. Tüm sevdiklerinizin de Allah'ın koruma alanının içinde olduğunu düşünün ve hissedin. İyi geceler.